If you make a bad man sing, oh, ah, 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 ah.
Herkese merhaba arkadaşlar, Drakensang'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağımızı söyleyip hemen gideceğim. 8000 tane kristalimiz kaldı görüyorsunuz. Anderimiz bitti. Ander çıkardım, tüm küpleri açtım. Ondan sonra gittim arkadaşlar. Yapabildiğim kadar toz yaptım. Çıka çıka 35K çıktı. Onlara gittim 2 mücevher daha yükselttim. Yani böylece arkadaşlar geriye 4 tane kalmış oldu. Oğlum onları saymadım lan, 6 tane daha yapacaksın diyor. Beyler enteresan bir şekilde saymamış gibi gözüküyor. Allah Allah. Burayı tam ayıkamadım oğlum. Aynı mücevherleri yapmayacağız mı lan yoksa farklı farklı mı istiyor acaba? Alakası yok aslında. Ben iki tanesini daha yaptım beyler bakın. Odak mücevherlerini mora attım. Anlamadım o muhabbeti, bakarız her neyse. Bu videomuzun konusu şu kardeşim. Öncelikle burada 260 turluk boss var. Peki bu bosslar niye böyle yarım yamalak farklı farklı? Çünkü arkadaşlar burada üretimde ekipmanlarda ne kadar eksikse o kadar aldım. Mesela 50 tane aldım, 80 tane aldım gibi düşünün. Tabii daha Secret Marin'ki açık olmadığı için alamadım. Bu videoda şunu yapacağız. Şu 3 ara dünya görevi kesin bitiyor. Bunları bitirdikten sonra bunların da direkt kısa girişlerini yani yol azıklarını alacağız. 550 tur falan burada boss döneceğiz. Öte yandan kardeşim 400 tur khalys döneceğiz. Yanlış duymadınız kardeşim. 400 tur khalys döneceğiz. Zaten 1000 falan ediyor. Oradan artarsa gene khalys alacağız. Onun dışında da 420 tur falan da bunları döneceğiz. Bunları direkt normaline gireceğiz, geçeceğiz, gireceğiz, geçeceğiz. Bunların da hem görevlerini bitirmiş olacağız, hem 1000 turun üstünde sağlam küp ve taş kasacağımız giriş bitirmiş olacağız. Bunun sonucunda bakalım ne kadar küpümüz, ne kadar taşımız olacak. Artık kesin kardeşim cevher şeyini hallederiz. Onu da 5 yaparız. Bir dahaki böyle girişlerimizde falan da bize artı 5 artı 5 verir. Beyler ben bunların hepsini bir araya biriktirip full size açıyorum normalde biliyorsunuz ama bir 100-200 bilemediniz 300 tur boss'un hasılatını ben kendim yemek zorunda kalabilirim. Neden kardeşim? Tek başına ne yapacaksın? Çünkü beyler mücevher artı bir kaybımız var şu an. Artı bir kayıp demek 1000 tur boss döneceğiz, az değil. 1000 turdan 1000 tane taş demek. 1000 tane taş da ortalama 10 toz verse 100-150 bin toz kayıp. Çok büyük kayıp. O yüzden ben onu tamamlamaya çalışacağım. Şu an premium'un gününden zaten takip edebiliyorsunuz. Odaklanırsam bir hafta 10 güne biter gibi. Her neyse beyler premium gününden takip edin kardeşim olayları. Şöyle göstereyim ekipmanları. Şunları da göstereyim. Aklınızda olanlar bakmak isteyeceğiniz olabilir. Tozu da göstereyim kardeşim size. Anında tozlarımız bu şekilde. Ürünlerimiz şu şekilde. Taşlarımız sıfır. Her şey sıfır kardeşim. Etkinlikler ne gelecekmiş? Yıldız etkinliği gelecekmiş. Belki bunun için bir ara giriş yaparız. Bu şekildeyiz. Ben gidiyorum beyler. Bir ara geleceğim. Selamünaleyküm beyler, geldim. Bunları sürekli kullanıyoruz. İçinden geçtik beyler. Kaç tane kaldı lan? 11'er tane kalmış. Şöyle gördüğünüz gibi 5 tanesini bitirdim arkadaşlar. Şu anda BR aldım üstüme. Aşağı yukarı 350-400 tur vardı galiba burada. Tam hatırlamıyorum. 2150 yani 100 tura yakın bir şeye denk geliyor. Hangilerini döndüğümüzde şöyle görüyorsunuz. Bu son beyler. Bunu bitirdikten sonra bunları saymıyorum bile. Bunları dokun çık dokun çık yapacağız. Bunlar normal mod. Bunları geç kardeşim ama kitabını alacağız. Burada geriye kalan bizi drop için döneceğimizde 400 tur Khalys kalıyor. Bundan sonra yani bir 500 turluk daha drop için döneceğimiz mevzu var. Şimdiye kadarkinin drop'unu açtık tamamen kutuları. Kutulardan gelen tozları erittik arkadaşlar. Mücevheri sarı kitabını açmak için yani mücevherin. Şimdi onu yapacağız beraber. Son kademesini beraber yapalım dedim. Şöyle bir problem var. Yani farklı özler kullanıyorum. Mavi öze dönmek zorunda kalıyorum. Biraz daha yavaş oluyor. Bunlarla kalkanı kırıyorum. Hızlı kırılıyor bu özel şeylerle kalkan. Bunlarla kırıyorum. Maviyle kesiyorum. Herhangi bir özel bir şeyle kalkana 2x vurduğu için temel hasarı direkt kırıyor. Tek orada işe yarıyor kardeşim benim için. Diğer türlü muhabbetlerini bilmediğimden. Her neyse şöyle bir sıkıntı var. Küplerden kesinlikle ve kesinlikle çıkan ander miktarı azaltılmış. 300 tane küp açıyorum. 1000 tane anca çıkıyor. 2000 tane anca çıkıyor. Normalde bir küpten en az 1000 tane çıkardı. Deli gibi şey kasardık. Şimdi 300 küpten 1000 tane zor çıkıyor. 70.000 anderimi şu tılsım, lanet tılsımı harcadığım için yanlışlıkla şu an daha çok da üzüldüm yani kardeşim. Ander gerçekten daha zor. Ateş özü de çok kullanamadığım için ander olmadığından mütevellit kasamıyoruz. Sıkıntı yani, bu bir tık yavaş kesmemize sebep oluyor. Şu dehşet bir şey. Can çalma. Onun için bunu kullanmıyorum. Çok gerekmediği sürece. Az kaldı, bunu kullanacağım yani. Bu Sargon için normalde. Bunu da kullanabilirim. Bu da çok güzel bir şey. Satışta da var nasıl olsa. Her neyse. 16.000 şeyimiz var, tozumuz var. Niye 16.000 kardeşim? 16.000 neyine yetecek diyenler hemen şuradan mücoları göstereyim. Bunları mor yaptım arkadaşlar. Hepsini. Ondan sonra bunu mor yaptım. Bunu mor yaptım. Bunları temelden yeşilden götürdüğüm için daha da fazla toz yedi. Bir tek şu an şunu maviye getirdim. Bunu mor yaptığımız an iş çözülüyor. Bak bunu da mor yaptım kardeşim bu arada. Yani alayını hazırladık. Bu son oluyor. Bununla birlikte kitabımı vermen lazım kardeşim. Büyük kavga çıkartırım.
Kitabımı ver. Alo, alo, alo.
Ah geldi kardeşim. Bir an çok korktum. Kitap vermiyormuş. Direkt açıyormuş. Olur. Olur. Kavga da olur. Olmuştur yani. Şimdi şunu takıyoruz beyler. Ve geliyoruz zurnanın zortladığı yere. Ne veriyorsun öfke? Kritiği %25 diyor. Atak değerini diyor %20 diyor. Şimdi bu ikisini de şu mücevherle beyler. Ne yapacağız kardeşim? Altına atacağız diyordum. Atamıyormuşuz. Oğlum bu mücevher değil mi lan? Bu ne? Bu ne kardeşim mücevher? Bu ne? Mücevher. Ben kitabı açık olmadığı için bunu kullanamıyoruz sanıyordum. Meğerse kullanamıyormuşuz. Aldım mı kardeşim başına belayı? Yoksa yeni mi geldi? Kitabı açtık ama niyeyse kullanılmıyor. Bir çıkkır yapayım mı arkadaşlar? Onunla alakası olabilir mi? Oğlum mücevher lan bu, sonuçta kullanması lazım. Allah Allah, bir çıkkır yapacağım. Yazık lan şu Ander'e bakın lan. Şu kardeşinizin Ander'e bakar mısınız lan? 368 diyor. Gelir gelmez Ander'e şey alıp koyuyorum. Şu kırmızı çocuktan alıp koyuyorum. O yüzden şimdi kullandırır mısın kanka acaba? Nerede lan bu şeyler? Üstüme alayım. Ya kanka bak şimdi bak kardeşim, bu ne? Geliştirme mücevheri. Diyor ki aynı renkte daha yüksek kalite bir mücevher elde etmek için. Bu ne? Mücevher. Bu ne? Mücevher. Ne kullanmıyorsun?
Ne yapayım, kafama atayım ya?
Enteresan ya. Gerçekten enteresan arkadaşlar. 28.000 toz istiyor ya. Hadi öfkeyi geçtim de. Ben bunu böyle hayal etmemiştim. Niye böyle oldu peki?
Ben gidiyorum arkadaşlar. Yine bilahare geleceğim. Evet beyler, geldim. Sonunda bitirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kitaplarımız zaten 6 tane. Şunları yapmaya üşendim. Bunları bilahare ben yapacağım kardeşim. Zaten onları taş için yapmıyorduk sonuç olarak. Quest gelsin. Görevler açılsın. Bayağı da bu arada başarı puan topladık. Onu da ayrı videolarda gene yükseltmeye çalışacağız. 5610 oldu. 5000 sınırını çoktan geçtik. Şimdi beyler görüyorsunuz zaten giriş miriş kalmadı. Kalis'in hepsini bitirdik. Bunları bitirdik. Toplam 500-600 belki, ne 500-600, sadece 400 tane kalis zaten. 800 1000 arası sağlam bir boss döndük. Şunları bir açalım kardeşim. Şunları bir açalım. Artık üretimler açıldı. Bir şey üreteceğiz mi derseniz muhtemelen üretmeyeceğiz kardeşim ama olsun. Şunları bir kırdırmaya başlayalım. Taşlarımız bu arkadaşlar. Totalde çıkan taşlar bu. Böyle aşağı yukarı göstereyim. Artık kan gölünde falan normal maplerde takılırız. Etkinlik gelmedikten sonra da çok bir şey yapmayız gibi. Gene klasik Sargon geliyor. Premium günü geliyor. Onun dışında bilmiyoruz artık ne gelecek. Şimdi parlak tozumuz 2000. Ben şu taşların hepsini bir kırdırıp geleyim arkadaşlar. Bakalım ne kadar toz çıkacak. Yükseltmemizi yapalım. Sonraki videolarda mevzulara gene bakarız kardeşim. Ne yapacağız, ne edeceğiz onu düşüneceğiz. Evet beyler, totalde çıkan toz 165k. Aslında 300-350k falan kasmışızdır da işte mücevheri açmak zart zurt zırt derken bayağı bir toz kaybettik orada. 100k'nın üstü. Yani muhtemelen 350-400k civarı tozumuz olurdu. Şöyle bazılarını yanlışla yok ettik de birer tane kaldı. Şimdi baba ne yapacağız bunlar? Kritimiz kaç? 365k kritimiz var. 420k hasarımız var. Yani son şu kritin birini fullleyecektik. Bu muydu bu? Aynen. Şunu fulleriz beyler. Geriye kalanı diyorum opale mi bassak? Yoksa kardeşim buradan da kritik gelecek. Biraz hasar taşlarını artık Travez'in üstü versiyonlarına mı geçirsek? Yani hala şu 80'lik olanları bile var. Onda kararsızım. Bir tık kararsızım kardeşim onda. Ona bakacağız da şuna bile yetmeyecek muhtemelen. Yani o kadar az toz çıktı ki kardeşim. Bunlara ne kadar gidiyordu hatırlamıyorum da bakalım. Buna yeterse iyidir. Zaten bunlar son. Şu iki tanesini bir yükseltelim. Opaller bununla yükselmiyor. Böyle iki tanesini max'a atalım. Göz alıcı görkemli opal değil canım. Şu ne kadar gidiyormuş? 23.000. Şaka gibi kardeşim ya. Buna bile yetmiyor yani. Bir tane de eksik kalıyor hatta. Kombinet 128k. Toz işi bayağı sıkıntı beyler. Bilemiyorum kardeşim. O kadar boss döndük. İlla ki etkinlik istiyor. Yani etkinlikler, sağlam bir etkinlik gelirse sağlam bir şekilde toz kasıyorsun. Gelmezse Zortinge Streisen her neyse. 372 7K kredi 1000 tur boss'la anca arttırdık. Allah da belanızı vermesin kardeşim. Gidelim ara dünya maplerinde takılalım. Belli ki artık ileriki zamanlarda toz işi sıkıntı. Yani sıkıldım kritik yükseltmekten. Biraz hasarı yükseltesin falan var da onu da bir yere kadar yükseltebiliyorsun sonuçta. O da çok bir şey katmayacak. 3-5K.
Şöyle bakalım kaça çıkıyor. 430K'ya, bu da %75. Az kaldı aslında. Artık boss dönme 1000 tur uzat tut yapmayız beyler. Denk geldikçe yapıştırırız. Hüner anahtarı falan kasıp ben diğer rünleri yapasım var. Rün tozumuzda bir 60K var yani. Nereye gidiyorsun kardeşim? Tezgah burada. 64K rün tozu var. Mesela ikişer tane olanların gene eksiklerini bir şey yapayım yani. Birer tane bırakacak şekilde bir eritip geleyim bakalım. Evet beyler, gene üstümde bıraktım bayağı. Çok da önemli değil şu an onlar. 120K toz oldu. Mavileri de yok ettim kardeşim. Rünler ne halimde hiç hatırlamıyorum. Rüne bakmaya da bayağı oldu biz. Crit saldırı zaten full. Sağlığı fulllemişiz. Antik bilgi bu arada 15 level falan kastık bu videoda. Hız rünü saldırı hızı hareket hızı diyor. Zart diyor zırt diyor. Bunlar ne abi? Konsantrasyon he. Ya burada altın andır ateş zart tut. Oğlum benim alim becerim hala düşük lan. Bunu yükseltebilirim. Şunu yükseltelim. Bunlar ne? Zırh. Zırhı fullleyelim baba. Elimizdekilerle artarsa da alimi yükseltelim. Şimdi anksiyete bekçisi 13.000 küsür diyor. Kombinet dediğim bir daha vurdum. 23.000 diyor. Kombinet. Bunlar da bayağı gidiyormuş lan. Kaç oldun kardeşim? 3 tanesi. Kombinet. Bir tane kaldı. 15.000. Şundan bir iki tane daha eritmez miyim kardeşim ben? Şuna gerek yok. Zaten vasıfsız bir eleman. Şöyle eritelim 3 tane. Şunu da yükselt kardeşim. Birazcık zırhımız bari artsın. Sen ne istiyorsun lan alim? 2500. Az istiyorsun aslında da umurumda bile olmazsın. Zaten bilgelik fullenmek üzere. Fullendi de sayılır yani. En azından zırh şeyimizi de fullemiş olduk. Şunları da taktık. Zırhımızda böyle bir şeyler olduk. Hani fena değil şu an çar. Kritimiz full olmak üzere. Bundan sonra arkadaşlar küp kastığımızda bu taşı fullleyeceğim. Sonra da bunu fullleyene kadar uğraşacağım. Sonra zaten saldırıdan başka bir şey kalmıyor. Bunu fullersek en azından şuradaki kriti çıkarıp kardeşim onun yerine hasar koyma şansımız var olabilir. Muhtemelen ne yaparım? Sıkıldıkça çöle giderim. Burada büyük çölde, kan gölünde hem küp kasarım hem de çıktıkça boss kesip hüner anahtarı kasarım. Anahtarımı da şöyle göstereyim, 101. Ondan sonra özel ürünler almaya çalışırız. Etkinlik gelirse etkinlik yaparız falan. Aynı şekilde devam videolara. Bu videonun burada sonuna geldik. Videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.